Gate.io borsasına üye olmadıysanız açıklamadaki linke tıklayarak ya da sağ üstte çıkan karta tıklayarak 5 dakikada hesap kurulumu yapabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Gate.io borsasında şifrenizi unuttuğunuzda hesabınızı mail aracılığıyla nasıl kurtarırsınız onu göstereceğim. İlk olarak hesabıma giriş yapmayı deneyeceğim örnek olarak. Önüme çıkan robot değilim doğrulamasını da tamamladıktan sonra şifremiz yanlış olunca uyarıyı alıyoruz. Bu durumda şifrenizi hatırlamıyorsanız aşağıdaki şifremi unuttum kısmına girip işlemleri yapmanız gerekiyor. Kullanıcı adı doğrulama yaptıysanız kendi belirlediğiniz kullanıcı adı, yapmadıysanız ilk olarak giriş yaptığınız mail kullanıcı adınızla aynı oluyor. Bu yüzden ben mailimi giriyorum. E-posta adresi kısmına da aynısını giriyorum. Bu sizin kafanızı karıştırmasın. Kullanıcı adınız mailinizle aynı olabilir ya da kendi belirlediğiniz olabilir. Doğrulamayı yapıyorum ve başarılı olduktan sonra önüme şifre sıfırlama e-posta içeriği diye bir uyarı geliyor. Bu mailimize bir gönderi geldiğini belirtir. Hesabımızın e-postasının gelen kutusuna girdiğimizde bize bir link gönderilmiş olacak. Bu linke girerek açılan sekmede şifremizi yenileyeceğiz. Bu panelde yeni şifrenizi belirliyorsunuz ve iki kere giriyorsunuz. TOTP kısmı ise biraz opsiyonel ve etkinleştirilmediyse boş bırakmanız gereken bir yer. Bundan sonra gönderiyoruz ve doğrulamayı tekrar yapıyoruz. Sonrasında önümüze yeni bir panel daha açılıyor. Şifremizin doğrulandığına dair onay aldıktan sonra oturum açmak için linke tıklıyoruz. Aynı maili tekrar giriyorum ve yeni belirlediğim şifreyi doğru bir şekilde yazınca hesabıma giriş yapabiliyor olmam gerekiyor. Güvenlik önlemi olarak mailimize bir kod daha gelmiş olması gerekiyor. Bunu mailden kopyalayıp yapıştırıp onaylayınca hesabımıza tekrar giriş yapmış bulunuyoruz. Bu şekilde hesabımız kurtulmuş oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha çok böyle video için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.